Devam edeceğiz. Aşı olmayı reddeden çalışan işten çıkarılabilir mi? İş dünyası bu soruya yanıt arıyor. Aynı soruyu hem hukukçuya hem de sosyal güvenlik uzmanına sorduk. İşte yanıtlar.
Şu anda herhangi bir düzenleme olmadığı halde bazı özel şirketler işçileri için bir süre belirliyor. Bu süreye kadar siz aşı olmazsanız ben sizin iş akdinizi feshederim diyor.
İş dünyası bu konuyu tartışıyor. Aşı olmayan personel işten çıkarılabilir mi?
Şu anda zorunlu olarak kimseyi aşılayamazsınız. Öncelikle bir zorunlu aşı için yasal düzenleme yapılması lazım.
Delta varyantının tüm dünyada baskın hale gelmesi üzerine birçok şirket aşı olmayan çalışanlarıyla ilgili yeni kararlar aldı. Türkiye'de de bazı firmalar aşı olmayan personelle yollarını ayıracağını duyurdu.
Tatlı bir şey arz eder misiniz çayı?
İnsan hayatları söz konusu. Şimdi bu bağlamda da düşünecek olursak özellikle müşteriyle, halkla çok yakından ilişiği bulunan iş yerlerinde elbette ki bu konuda bir takım tedbirler alınması lazım. İşverenler ilk olarak o kişiyi daha izole edici, kalabalıklardan uzak tutucu bir takım önlemler alabilir. Vardiyalarını değiştirebilir. Yemek saatlerini ayrı tutabilir.
Peki aşı olmayı reddediyor diye çalışanı işten çıkarmanın hukuki dayanağı var mı? Konunun uzmanlarına göre işveren belirli şartları yerine getirdiği takdirde bunu yapabilir.
İş akdinin sona erdirilmesi en son çare olarak başvurulması gereken yöntemdir. İşveren işçinin aşı olması için her türlü imkanı sağlar. Her türlü teşviki yapar. En sonunda işçi hala aşı olmuyorsa önce savunmasını alacak. Herhangi bir sağlık problemine dayanmıyorsa, herhangi bir tolere edilebilecek bir gerekçeye dayanmıyorsa o zaman işveren diyecek ki ben senin iş akdini iş yerinin gereklerine uymadığından dolayı feshediyorum. İşçinin kıdem tazminatını ve ihbar tazminatını vermek zorundadır.
Kişileri tazminatsız olarak değil, hak etmiş oldukları kıdem tazminatı, ihbar tazminatı varsa kullanılmamış izin ücretlerini de vererek işten çıkarabilirler.
Yani işverenlerin aşı olmayan çalışanlarını tazminatsız olarak işten çıkarma hakkı yok.
Haklı nedenle feshediyorum diyemez. Kıdemini, ihbarını, tazminatı vermeksizin işveren olarak hiçbir yükümlülüğün doğmadan senin iş akdini feshediyorum diyemez. İşçi açısından işe iade davası, yani kötü niyet tazminatı talep etme hakları doğar. Mahkemeye gidildiğinde mahkeme de işçinin iadesine karar verir.
Siz de bastırabilirsiniz.